Bugün yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir. yüz sene evvel yine bugün, yani yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de Bayburt, Gümüşhane ve Maçka'da taciz edilen, horlanan, dayak yiyen Mustafa Suphi ve yoldaşları moraller bozuk, uykusuz, aç bilaç, gecenin bir vakti Trabzon'a varırlar. Zaten gün boyu Trabzon'da da olağanüstü bir hareketlilik gözlenmiştir. Tellallar şehrin muhtelif yerlerinde gelecek komünistlerin kim olduklarını ve nasıl karşılanmaları gerektiğini duyuruyorlardı. Polis ve inzibat ise dükkanları kapatırken şehirdeki Sovyet konsolosluğunun elemanlarına da sokağa çıkmamalarını tembih etmişti. Bugün günlerden cumadır. Hava raporlarına bakılacak olunursa kuzeyden gelip tam Trabzon üzerinden geçerek Anadolu'nun ortasından batıya doğru zayıf bir rüzgar esmektedir. Alçak basınçlı hava kütlesi bin on beş hektopaskaldır. Meteoroloji uzmanları buna göre havanın takriben artı beş ila on derece, su sıcaklığının ise artı sekiz ila dokuz derece olabileceğini belirtmektedirler. Mustafa Suphi ve yoldaşları Kars'ta başladıkları ölüm yolculuğunun son durağı Trabzon'a bugün varırlar. Şimdi onların nasıl karşılandıklarını Trabzon Öğretmen Okulu öğretmeni Hıfzı Raşit'ten ve Türkiye Komünist Gençler Birliği mensubu Abdülkadir'den dinleyelim. Hıfzı Raşit diyor ki, İskele kahyası Yahya, Mustafa Suphi'lerin yolunu şehrin dışındaki Değirmendere'de kesti ve şehre sokmayarak Çömlekçi Mahallesi'nin alt yolundan doğruca İskele'ye, Buhti'ye getirdi. Genç komünist Abdülkadir ise şöyle diyor. O sırada ben tebdili kıyafet ile Değirmendere'ye gittim. Vaziyeti bizzat kendim müşahede ettim. Akşam saat dokuzda gelecek olan heyet saat yarımda geldi. Halkın kısmı azamı gitmişti. Yağmur yavaş yavaş yağıyordu. Hava soğuktu. Halkın dağılması üzerine derhal inzibat ve polis memurları yolları keserek halkın gitmesine mani oluyordu. Fakat halk mahalle aralarından savuşuyordu. Saat yarımda kafile göründü.
Değirmendere'de vali, Müdafaa-i Milliye Reisi ve azaları, polis müdürü bulunuyordu. Kafilenin yaklaşmasında ilk evvel bir zabit elindeki evrak ile Müdafaa-i Milliye Reisi ile görüştü. Derhal zabıt tevkif edilerek sevk olundu. Esbabı sonradan anlaşıldı. O sırada Kahya dahi Rusumet Dairesi'nden on tane hammal ve beş altı tane rençber, on on beş tane sepetli hammal çocukları dizerek geldi. Kafilenin gelmesinden beş dakika evvel tellal bağırdı. Gelen kafileye hakaret, tükürmek, çamura batırmak gibi bir şeylerin yapılması hususunu teşvik etti. Kafileden ilk evvel Mustafa Suphi çıktı. Biz Ankara'ya gideceğiz. Mustafa Kemal Paşa'ya bağlılığımızı belirtmek için geldik. Lütfen müsaade ediniz, muhabere edelim diyordu. Diyordu ki arkadan birisi bir tekme vurdu. Suphi yoldaş çamurlar içinde yuvarlandı. Hammal derhal taarruz ederek yüzüne tükürmek, çamur atmak ve döverek motora sevk ettiler. Artık arabadan indirilmiş arkadaşları, yoldaşları birer birer döverek, tükürerek motora bindirdiler. Motora on beş asker bindirildi. Halk dağıldıktan sonra bir buçuk raddelerinde motor hareket etti. Birkaç gün sonra tayfaların birisinden aldığımız malumata nazaran Sürmene açıklarında ayakları ve elleri bağlı olarak denize atıldıklarını söylediler. Yalnız Suphi yoldaşın ailesinin geri döndüğü zaman Kahya tarafından çıkarıldığını haber aldık. Kadının hangi evde olduğunu haber almak üzere uğraştım fakat hiçbir taraftan malumat alamadım. Bidayette Kahya'nın evinde olduğunu, saniyen Nemlizade Ragıp Bey'in evinde bulunduğunu söylediler. Epey zaman geçtikten sonra kadının Kahya tarafından Rizelilere hediye edildiğini ve orada bir zevk arasında öldürüldüklerini haber aldım. Genç komünist Abdülkadir'in verdiği bilgiler göz önünde bulundurulacak olunursa, ki son derece kan dondurucudur bu bilgiler, Mustafa Suphi'nin eşi Maria ya da Meryem yoldaşla birlikte öldürülen komünistlerin adları sırasıyla şöyleydi. Samsun'un Hançerli mahallesinden Mustafa Suphi, Üsküdar'ın Ahmet Çelebi mahallesinden Ethem Nejat, Erzincanlı Aşçıoğlu Bahattin, Uşak'ın Hacı Hüseyin mahallesinden Kazım Hulusi, Sürmene'nin Asu karyesinden Kıralioğlu Maksut, Cihangirli Hilmioğlu Hakkı, Van'ın Erciş kazasından Ahmetoğlu Hayrettin, Bandırma'nın Manyas nahiyesinden Mehmet Ali bin Hakkı, İstanbullu Emin Şafak.
Kadıköylü Tevfik bin Ahmet, Manisalı Kasım bin Ali, Erzincan'ın Akdağ Karyesi'nden Hatipoğlu Mehmet, İzmir'in Tilkilik Mahallesi'nden Hacı Mustafaoğlu Mehmet, Kandıralı Cemil Nazmi bin İbrahim. Bugün yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir. Bu kanlı katliamın ardından dile kolay, tam yüz sene geçti. Katliamı yapanlar akılları sıra onları unutacaklarımızı sandılar. Oysa Mustafa Suphi ve yoldaşları Karadeniz'in derinliklerine değil, kalbimize gömüldü.